Değerli arkadaşlar merhabalar. İHLAS Holding temel ve teknik analiz videosu ile karşınızdayım. Öncelikle şirketin son dönem bilançosu ile ilgili biraz bakalım. Şirketin son dönem bilançosunda bir dokuz milyon T L'lik zarar olduğu görülüyor. Fakat e, burada son dört e, bilanço toplamı, yani yıllandırılmış da bir üç milyon T L'lik kâra ulaştı. Bakın burada on altı milyon ekside olduğu e, bölüm e, atlanınca şu son dördünün toplamı üç milyon T L kar yazınca bu sefer F K değeri ortaya çıkabildi. Biz bir on bandında olmasını isteriz. Burada inanılmaz tabii ki uçuk seviyelerde e, bazen e, hiç olmadığı dönem olur şirketler zarar yazdığında. E, bu şirketin de karlılığında e, oynaklıklar var. Şöyle hemen fi-, firma değeri bölü faiz amortisman vergi öncesi karı da dört on dört bandında olmasını isteriz. beş seviyesiyle gayet güzel. Şirketin bu noktada piyasa değerinin üzerine borcunu topladığımızda faiz amortisman vergi öncesi karı böldüğümüzde demek ki burada şirketin faize, amortismana, vergiye önemli bir ödeme e, gideri oluyor. E, bu noktada hoş oluyor. Karlar düşük gelmesinin, hatta şirketlerin yeri geldiğinde zarar açıklamasının nedenlerinin e, bu noktalarda olup olmadığını görmemizi sağlatıyor. Şöyle hemen şirketin e, net satışlarına bakalım. E, net satışları e, tabii ki çok güzel kar açıkladığı bir önceki bilançodan düşük fakat kendi içerisinde fena sayılmayacak bir e, net satışların olduğu görülüyor. E, şirket için piyasa defter oranına da şöyle bakalım. Piyasa defter oranı sıfır yetmiş altı, sıfır bir bandı içerisinde olmasını isteriz. Bu noktada sıfır bir bandının içerisinde yer alması tabii ki hoş. Her şirket sıfır bir bandında yer aldığında tabii ki fırsat olmuyor. E, bu noktada e, kendi kasasından daha az değer görmesinin nedenlerinin de araştırılması lazım. Peki bu şirketin geçmişte piyasa defter oranları nasılmış? Bakın sıfır ellilere kadar düştüğü dönemler de olmuş. ikilere kadar da çıktığı çok geniş bir aralıkta hareket ediyor. E, bu noktada sıfır yetmiş dokuzlar e, açıkçası daha e, alt seviyelere yakın bir noktada olması e, bir pozitiflik katıyor şirkete. Bu noktada artık bir e, teknikte pozitif olduğu dönemlerde takibi gerektirecek bir değer piyasa defter oranına sahip olduğu e, anlaşılmakta. Tabii ki son dönem bilançosunda da kar gelemeyince yine fiyatların baskılandığını e, düşünüyorum. E, şöyle hemen devam edelim. Şirket için e, bu noktada e, önemli bir dönen varlıkların olduğunu görüyoruz. Bu, e, üç milyar üç yüz altmış sekiz milyonluk bir e, dönen varlıkları varken kısa vadeli yükümlülüklerin altı yüz otuz beş milyon önemli bir kasasında nakiti var. Tabii bundaki etken ise e, son bedelli sermaye arttırımı da oldu. Bakın Şubat'ın sekizindeki e, daha öncesinde on yıl önce bir bedelli sermaye arttırımı var. E, şirket on yıl sonra bir daha halktan bir para talep etti. E, bunun da etkisi var e, bu nakitte. Şöyle hemen duran varlıklara bakıyoruz. E, bir milyar yüz altmış yedi milyon. E, duran, burada uzun vadeli yükümlülüklerin bir milyar üç yüz elli sekiz milyonla e, uzun vadeli yükümlülüklerin daha fazla olduğu görülüyor ve bir artış eğilimi de var. Nakit güçlü durumda. Bu nakitin e, önemli e, kullanımı çok önemli. E, hep nakitte bu denli kalmayacaktır. E, bunu bir şekilde yatırıma çevirmesi lazım. Bunu bekleriz. E, çünkü banka değil arkadaşlar. Nakit e, mutlaka olmalı. Fakat e, nakiti e, Dönen varlıkları bir şekilde e, duran varlıkla bir şekilde yatırıma çevirmesi gerekiyor şirketlerin. E, bu duran varlıkların da daha sonra e, kâra e, dönüşmesini bekleriz şirketlerde. Evet, e, devam edelim şirket için. E, şöyle hemen e, bir piyasa defter oranı sıfır yetmiş dokuz demiştik. E, bu noktada e, rakipleriyle ilişkisi nasıl? Bakın burada da bahsediyor. Sektörde faaliyet e, gösteren e, benzer şirketleri bulduk şeklinde açıklaması var Finbox'ın. E, ve bu noktada e, bakın en düşük piyasa defter oranına sahip Enka da bu şekilde. Doğan da yakın. Yine Anadolu Grup Holdingler de yakın görülüyor ama en dip seviyede. E, burada Bera Holding mesela üç kırk, Alarko bir seksenlerde e, en cazip piyasa defter oranlarına sahip, e, rakipleriyle ilişkisinde finansal ölçütleri de göz önünde bulundurarak çok güzel bir değerlendirmede bulunuyor. Bu şirketin asıl e, rakipleri kimler olduğunu da daha rahat görmemizi sağlıyor. Hem sektörel bakılıyor hem de finansal ölçütlerle bakılıyor. Başarılı bir e, site Finbox. Burada da hemen sektör karşılaştırmasında da e, bu en alt dilimde yer aldı. Yani en e, uygun diyelim e, bölümde yer aldığı görülüyor. E, on üç tane şirket buradaki bölümde yer alıyor ve bu şirketlerin e, içerisinde e, İhlas Holding. Devam ediyorum şirket için. E, şöyle hemen bir adım öteye bakalım. E, şirketin burada e, F K'sının zaten inanılmaz yüksek seviyede olduğu görülüyor. Sektörünün ise on bir olmakta. E, burada Alarko'nun çok güzel bir F K'sı var, beş yirmi iki. Doğan'ın, Doğan'ın da beş yirmi. E, gayet Koç'un da güzel. Altılarda F K'lar var. Güzel. E, şu anda İhlas için F K değerini dikkate alamıyoruz. E, tabii ki şirketler yeri geldiğinde zarar açıkladığında bir zarar açıklarsa, e, fiyatı beş düşerse e, bu sefer yine kendi içerisinde cazip, caziplik olabiliyor. Fırsatlar sadece kârdayken olmaz arkadaşlar. Çünkü şirketler bir kar açıklayıp yeri geldiğinde bir hikaye uydurulup beş kat hisse primleniyor. Bu sefer de bizlere yukarıdan e, fiyatlardan satma gerçekleşebiliyor. Bu nedenle e, açıkçası şirketlerin kar oranında mı artış sağladığı fiyatlarında bu noktaya da dikkat etmek gerekiyor. Düşüşlerde de daha ciddi düşüşler varsa korku ortamı oluşturulduklarını daha diplerden birilerini almak için bu fiyat baskılamasının da gerçekleştirilebileceğini düşünmekte yarar var. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin bu noktada değeriyle ilgili karşılaştırmada yine burada altmış kuruşken yetmiş altı kuruşun şirket için daha bir değer fiyatının olduğunu da bir puanlamış yine Finbox. Devam ediyorum. Yabancı fonlarındaki durumuna da baktığımız zaman iki yıldızlı bir şirket terk etmiş. Şu anda da yabancılarda zaten çoğunda çıkış var yabancıların. Borsamızda önemli bir baskılama yapıyorlar ki daha ucuz seviyelerden alıp yani paranın ülke dışına çıkmasını da sağlatıyorlar. Bu noktada değer yatırımında ise yatırımınız arkadaşlar bu noktada yatırımınızın arkasında durmak en doğru olacağını düşünüyorum. Hemen şöyle devam edelim. Şirketin kaptaki durumuna, ortaklık durumuna. E, tabii ki ikinci ayda bir bedelli sermaye arttırımından dolayı bakın burada e, diğer bölümü artmış oldu. Halktan Daha fazla ortaklık geldi. Bakın yetmiş altıdan seksen dokuza kadar çıkmış oldu. Bakın daha sonra Ahmet Mücahit Ören bir alım yapmış, arttırmış buradaki ortaklık oranını. Hemen devam ediyorum. Sonra İhlas da arttırmış ortaklık oranını. Yani hisseleri almaya başlamış ana ortaklar. Ben bu noktayı oldukça pozitif görüyorum. Bunu, yani bu noktadan da değinmeden geçemeyeceğim. Ee, şöyle bir temel analizine bakmış olduk arkadaşlar. Bu doğrultuda artık bir de e, teknik analizine geçelim. Öncelikle haftalık logaritmikte bakmak istiyorum. Burada bir düşen e, kanal var. Bir şekilde bu kanalların kırılması lazım. Yön çünkü e, açıkçası aşağı yönde bir görüntüsü var. Her daim böyle de gitmez. E, ve e, şöyle hemen piyasa defter oranlarını geçmişine göre baktığımız zaman kendi içindeki yine dip dönemlerine yakın bir seviyelerde olduğu görülüyor. Bakın burada iki küsürlerde olduğu dönemlerden sıfır yetmişlere kadar düşmesi bu nokta e, önemli bir düşüş miktarıdır. E, şöyle hemen devam edelim. E, peki bu kanalda düşüş miktarları nereye kadar gidiyor? Çok aşağılara kadar da bu kanal çalışabiliyor. E, peki günlükteki süreçlerini de görmek lazım. Bu daha aşağı seviyelere geldiğinde, yani neredeyse otuz beşlere kadar geliyor. Fakat bu sefer piyasa defter oranı e, inanılmaz tarihi seviyelere çeker. Ben bu kanalın daha aşağı seviyelerde e, çalışmayacağını düşünüyorum. Yani daha e, ortalama bir bölümden tepki imkanının olduğunu düşünüyorum. E, İhlas Holding için. Hemen günlükteki durumlarına da bakalım. E, günlükte baktığımız zaman şöyle hemen e, buradaki bir düşen, bakın trendi görüyorsunuz. Buradan çok sayıda destek gelmiş ama bir düşen e, kanal çizgisi var. Buradan ayrılmış durumda ve şurada kendine bir e, kanal çizgisi daha oluşturdu. E, ve bu bakın şurada birçok destek yine içinde görüyor. Bakın bu e, trend çizgisinin aslında tam bu noktadan da yine destek aldığı görülüyor. Önemli majör desteklediğimiz nokta. E, burası çalışır e, bir pozisyonda. Bunun aşağısına sarkar mı? E, ben ilk etapta bunun aşağısına sarkmayacağını düşünüyorum. Burada bir bulut engeli var. Bulutun içerisine de girerse çok önemli bir e, artış e, dönemi de başlayabilir. E, bu destek seviyeleri önemli bir e, dönüm. Buradan zaten bir al sinyali gelmiş has indikatöründen. Bakın karı burada yazdırmış, yine yazdırmış. Burada yazdırıyor. Burada belki bir zarar yazdırıyordur ufak. Bakın burada yatırımcıyı korumuş. Buradan bir al sinyali daha gelmiş. Önemli bir al sinyali olarak düşünüyorum. E, Q J S'nin de burada bakın mavi yakmış bir pozitif dönemde. E, işler daha yolunda görünüyor. Tabii ki asıl trendler içinde e, burada M A yüz kırk dördün kesilmesi lazım ki biz e, uzun vade için bu şirkette e, yatırımı düşünebilelim. E, aksi takdirde orta vadede bir e, trend yakalama şeklinde olur. Günlük için e, hareketli ortalamanın üstü daha önem teşkil ediyor. Şöyle orta vadede de baktığımızda e, burada Mars indikatörünün bir pozitif sinyal verdiği görülüyor. Önemli bir e, indikatördür. E, buradan bir dip seviyesi olduğunu düşünmüş. Şu anda da e, bulutun içerisinde burada girmiş. E, peki orta vadede de şöyle baktığımızda e, sıfır altmış beşlerin üzerine atarsa da e, kendi içerisinde bir e, trend dönemini zorlayabilir. Ama altın oran seviyesi sıfır yetmiş seviyesinin üzerine atması çok daha önemli olacaktır orta vade için. Yani buluttan çıktı diye e, sıfır altmış beşlerden yatırımın e, doğru olmayabilir. sıfır yetmişlerin üzerinde, e, yani altın oranın üzerindeki kapanışlar e, orta vade için daha hoş olacaktır. E, tabii ki kişisel görüşlerdir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil. Teknikte kendi e, bilgim çerçevesinde e, anlatımda bulunuyorum. Tabii ki birçok değişkenlikler e, oluyor borsada da. E, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.